Kitabınızdaki uygulama dördü izafi kutupsal koordinatlara göre çizelim şimdi de. Line komutumuzu hemen çalıştırıyoruz. Başlangıç noktası olarak ekranda uygun bir yer tıklıyoruz. Şimdi resimdeki ölçülere göre sağa doğru otuz beş boyunda bir çizgi çizmemiz gerekir. İzafi koordinatlarda et işaretini kullanıyorduk biliyorsunuz. Et işaretinden sonra x yönünde otuz beş birim ilerleyeceğiz. Y yönünde herhangi bir hareket yok. Y sıfır. Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi şeklimize bakarsak aşağı doğru beş birim çizmemiz gerekir. Et işaretinden sonra x yönünde sıfır, y yönünde ise eksi beş birim ilerliyoruz. Enter tuşuna bastık. Şimdi asıl konumuz olan izafi kutupsal koordinatlara göre burada bir çizgi çizeceğiz. Çizeceğimiz çizginin boyu yirmi beş. Bu çizginin yatay eksenle yaptığı açı otuz yedi derecedir. Bunu çizebilmek için et işaretinden sonra önce çizginin boyu, daha sonra küçük işareti ve küçük işaretinden sonra da çizilecek çizginin yatayla yaptığı açıyı yazıyoruz. Açımız otuz yedi dereceydi. Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi beş boyunda ve yatay eksenle otuz yedi derecelik açı yapan çizgimiz çizildi şu anda. Şimdi sola yukarı doğru bir çizgi çizeceğiz. Yine yirmi beş boyunda. Bunun için yine et işaretini kullanıyoruz. Çizeceğimiz çizginin boyu yine yirmi beş. Küçük işaretini yazıyoruz. Daha sonra çizeceğimiz bu çizginin yatay eksenle yaptığı açıyı gir-, girmemiz gerekir. Şekle göre yatay eksenle yaptığı açıyı hesaplarsak yüz kırk üç derece çıkacaktır bu açı. Açı olarak yüz kırk üç yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu çizgimiz de çizilmiş oldu. Şimdi aşağı doğru beş birim yine çizgi çizmemiz gerekir. Et işaretinden sonra X yönünde hareket olmadığı için sıfır, Y yönünde ise eksi beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sola doğru otuz beş boyunda çizgi çizeceğiz şimdi de. Et işareti eksi otuz beş virgül sıfır yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi aşağı doğru yirmi boyunda çizgi çizeceğiz. Et işaretinden sonra X yönünde sıfır, Y yönünde eksi yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda bu çizimimiz hazır.
Komutu bitirmek için Escape tuşuna veya Enter tuşuna basabiliriz. Bu çizimi hem izafi hem de izafi kutupsal koordinat yöntemini kullanarak çizdik. Eğer istersek sadece izafi kutupsal olarak, olarak da çizebiliriz. Bu şekli bir de o yöntemle çizelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası burası olsun. Şimdi otuz beş boyunda bir çizgi çizeceğiz. İzafi kutupsal koordinatlara göre çizeceğimiz için açı değerini de girmemiz gerekir. otuz beş değerini girdikten sonra bu çizgimizin yatay eksenle yaptığı açı sıfır olduğu için küçük işaretinden sonra sıfır yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sağa doğru otuz beş boyunda çizgimiz bu şekilde çizilmiş oldu. Şimdi yine et işareti ve aşağı doğru beş boyunda çizgi çizmemiz gerekir. Çizgimizin boyu beş birim, küçük işareti. Daha sonra bu çizgimizin yatay eksende yaptığı açı iki yüz yetmiş derecedir. Veya eksi doksanda yazabiliriz. Biz iki yüz yetmiş yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi yirmi beş boyunda ve otuz yedi derecelik eğimle çizgi çizeceğiz. Yine et işaretini kullanıyoruz. Çizgimizin boyu yirmi beş, küçük, derecesi de otuz yedi derece. yirmi beş küçük, otuz yedi yazıp Enter tuşuna bastık. Şimdi diğer çizgimizi çiziyoruz. Yine et işareti, çizginin boyu yirmi beş, küçük işareti. Açıyı daha önceden biliyorduk. yüz kırk üçtü. yüz kırk üç yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi aşağı doğru beş boyunda çizgi çizeceğiz. Yine et işareti. Çizgimizin boyu beş olacak. Burada yatay eksenle yaptığı açı yine iki yüz yetmiş derece olacaktır. beş küçük iki yüz yetmiş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi sola doğru otuz beş boyunda çizgi çizeceğiz. Et işaretinden sonra otuz beş ve küçük işaretini yazıyoruz. Şimdi bu çizgimizin yatay eksenle yaptığı açı yüz seksen derecedir. Açı olarak yüz seksen yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de aşağı doğru yirmi boyunda çizgi çizeceğiz. Yine et işareti. Çizgimizin boyu yirmi. Aşağı doğru çizeceğimiz için küçük işaretinden sonra iki yüz yetmiş derece yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece izafi kutupsal yöntemle aynı çizimi bir daha yaptık. Komutu bitirmek için Escape tuşuna veya Enter tuşuna basabiliriz.